Bu dersimizin konusu İngilizce'de çoğul, yani isimlerde çoğul nasıl yapılır? Bizdeki ler, lar eki, İngilizce'de ekiyle yaptığımız çoğullar, isimlerdeki çoğullar İngilizce'de nasıl yapılır? Bu dersimizin konusu bu olacak. Evet, İngilizce'de bizim Türkçedeki ler, lar ekiyle çoğul yaptığımız isimleri İngilizce'de S ekleyerekten, sonlarına S ekleyerekten yapıyoruz. Bunlar düzenli olanlar, bir de düzensiz olanlar var. Onları bu birinci kısım, çoğulların birinci kısmı, ikinci kısmında da düzensiz olanları göreceğiz. Bunlar düzenli olanlar sonlarına S eklenirler genel olaraktan. Mesela burada cat, cats, door, doors, tree, trees şeklinde sadece cat'e bir S eklenmiş, door'a bir S eklenmiş, tree'ye de bir S eklenmiş şekilde. Burada yine diğerleri de aslında S eklenmiş fakat S'den önce burada E var, burada I, E var, burada V, E var. Bunlar da tabii bu kelimelerin sonlarıyla alakalı bir şey. Burada sonu O, X, C, H, S, S bir de S, H ile biten kelimeler burada. Şu sonundaki sonu O ile bitene sonra bakacağız. Önce şu X, C, H, S, S ve S, H ile bitenlere bakalım bir. Burada bunlar E, S ile bitmiyor. Çoğulları S ile değil de E, S ile S ile yapılırlar. Watch, watches mesela, box, boxes, brush, brushes, glass, glasses şeklinde watch, watches, box, boxes, brush, brushes, glass, glasses şeklinde yapılır. Burada da tomato, tomatoes şeklinde ES ile yapılır bu tomato. Fakat burada niye bu böyle yapılır? Çünkü O'dan önce eğer T varsa, sessiz bir harf varsa, T'de olduğu gibi, şurada tomato'da olduğu gibi varsa ES şeklinde yapılır. Fakat ondan önce eğer burada sesli bir harf varsa radio, radios şeklinde burada yine ES değil S şeklinde buradaki gibi olur. Bir de İngilizceye dışarıdan gelmiş kelimeler ES şeklinde değil. Sonu buradaki tomato'da olduğu gibi O ile bittiği halde burada piano, burada normal S ile çoğulları yapılır. Piano, pianos, radio, radios şeklinde bunların sonları O ile bittiği halde. Bu sonu O ile bitenlerde bu kural var. Fakat diğerleri X, C, H, S, S bir de S, H ile bitenler. Bunlar dediğim gibi sonları ES ile watches, boxes, brushes, glasses şeklinde bunlar çoğulları yapılır.
Sonra sonu Y ile bitenler, burada Y ile bitenler nasıl yapılırlar? Baby'de olduğu gibi baby, babies, story, stories şeklinde bunlar da IES şeklinde olur sonları. Fakat burada hepsinin en sonunda S var. Yani bir nevi S çoğulu. Burada sadece telaffuzla alakalı ES, IES şeklinde bu kural var. Baby, babies neymiş? Sonu Y ile bitenlerin I, E, S şeklinde yapıyoruz çoğullarını. Baby, babies, story, stories. Fakat burada eğer sessiz bir harf varsa Y'den önce bu böyle. Fakat Y'den önce eğer sesli bir harf varsa burada boy ve day'de O ve E, A şeklindeki gibi varsa bu sefer normal yine S ile yapıyoruz bunu. Boy, boys, day, days şeklinde baby, babies, story, stories. Burada ise boy, boys, day, days şeklinde yapıyoruz. Evet. Sonu F veya FE ile bitenler ise tamamen burada mesela wife, wives şeklinde, knife, knives, calf, calves şeklinde, shelf, shelves şeklinde burada tamamen sonu shell'den sonra mesela shell F gider. Buradaki F ile bitiyorsa F gider yerine VES. Eğer FE ile bitiyorsa knife FE gider yerine VES gelir. Evet, nasılmış? Wife, knife da olduğu gibi FE ile bitenler FE'yi kaldırıyoruz. Yerine VES, wife, wives, knife'ta da FE'yi kaldırıyoruz. Knife, knives şeklinde. Burada da calf ve shelf bunları da F ile bittikleri için F'yi kaldırıyoruz. Yerine VES koyuyoruz çoğulda. Calf, calves, shelf, shelves şeklinde. Burada da yine kaide dışı olaraktan mesela fazla değil, bunlar birkaç kelime. Bunlar da belief, beliefs şeklinde sonu F ile bittiği halde yine sade S ile çoğulları yapılır. Burada VES ile yapılmaz. Ama bunlar istisnaidirler. Bunları zaten okurken cümleler içerisinde göreceksiniz, görürsünüz. Yani istisnai durum. Burada da scarf'ta, burada scarf gibi bazı kelimelerde çok az istisnai kelimeler bunlarda. Bunlarda da iki şekli de olur. Scarves, scarves şeklinde çoğulları hem VES hem de S ile yapılabilir. Bunların çoğulları. Bunlar da çok çok aşırı derecede az birkaç kelime sayılabilecek birkaç kelime bunlarda. Evet, ileriki düzey okuma parçalarında falan bu gibi eğer scarves veya scarves görürseniz burada yani bu scarf'tan gelme olduğunu ikisinin de bilirsiniz.
Evet, şimdi de düzensiz olan, yani sonu S ile bitmeyen çoğullara bir bakalım. Düzensiz olaraktan. Bunların içerisinde mesela man, men şeklinde ortasındaki sesli harfi değişenler var. Değişerekten çoğulları oluşanlar var. Burada man, men, mesela burada woman, burada women, foot, feet, tooth, teeth şeklinde burada ortasında O, O, E, E olmuş. O, O, E, E. Burada da burada A, E olmuş. Burada da A, E olmuş. Yani sesli harfleri değişerek olanlar. Burada iki tane de child, children sonuna ren ekleyerekten burada ox, oxen şeklinde sonuna ek farklı E, N, R, E, N şeklinde ekler, E, N şeklinde ekler eklenerekten burada çoğulları oluşturanlar, yapılanlar var. Bir de Latinceden olan aslı temel Latince'ye dayanan kelimelerin de Latince kurallarına göre çoğulları, mesela erratum, errata, terminus, termini şeklinde. Bunlar ama sözlüklerde zaten gösteriliyor. Burada sadece genel bir bilgi olaraktan bunu burada işledik. Burada bir de iki tane isimden oluşan mesela school room, mesela o şeyi sınıf odası, okul sınıfı. Bunların çoğulunu da yaparken ikinci isim çoğul olur. School room, school rooms, toothbrush, toothbrushes. Yani birincisi tekil kalır. Burada kalır bunlar. Fakat başında man veya woman şeklinde iki tane kelime isim varsa, bu ismin birinci kelimesi man veya woman ise bunların çoğulları da hem birinci hem ikinci isim çoğul hale gelirler. Mesela burada man servant, burada da man servants, burada woman doctor, burada da women doctors şeklinde burada çoğulları ikisinin de çoğulu, ikisi de çoğul yapılır iki isim de burada. Evet, bunlar da düzensiz olanlardı. Evet, son olarak da çoğullarla alakalı birkaç kurala bakalım. Burada sheep, sheep şeklinde, fish, fish, aircraft, aircraft şeklinde burada ikisi de hem tekil hem de çoğul için bazı hayvan isimleri kullanılır. Burada sheep ve fish, yani koyun, balık, burada koyunlar, balıklar şeklinde. Burada aircraft'ta uçak, uçaklar ama aynı yazılmışlar. Hem çoğul için geçerli hem tekil için geçerli. Burada Ve burada advice ve information gibi bazı kelimelerde sadece tekil için kullanılır. Mesela information'ın çoğulu yoktur. Advice'ın da tavsiye, bunun da tavsiyeler şeklinde bir çoğulu yoktur. Information bilgiler, bilgi, yani bilgiler şeklinde bir çoğulu yoktur. Information hem bilgi hem bilgiler, yani tekil olarak kullanılır bu. Evet, burada da çoğul gibi gözüken barracks ve species gibi çoğul gibi görünen bazı kelimelerde hem tekil hem çoğul için kullanılırlar. Burada da ashes ve news, bunlar da çoğul gibi gözükürler fakat bunlar da tekil kullanılırlar. News haber, ashes de kül manasında. Evet. Burada da cattle, people ve police, bunlar da tekil gibi gözükürler fakat çoğul olarak kullanılırlar. Mathematics, physics, politics bunlar da çoğul S'siymiş gibi gözüküyor. Fakat bunlar matematik, politika, yani bunlar ilim dallarıdırlar ve fizik şeklinde bunlar da tekil olarak kullanılırlar. Evet, bunlar da birkaç kuraldı böyle. Ama zaten bu kurallar bir genel bilgi mahiyetinde, bu bilgiler genel itibariyle okuma parçalarında olsun, metinlerde olsun, okuyacağınız kitaplarda o çoğulları okuyaraktan, görerekten zamanla bunlar çoğullar nasıl oluştuğu zaten oturacak. O yüzden genel bir bilgi verme mahiyetinde bu konuları işledik. Evet, bu çoğulla alakalı dersimizde bu kadar.